İstanbul'da yapılan Van Dernekler Federasyonu'nun seçimlerine VanGölü TV ekibimiz de katılmıştı. Sevgili izleyenler, ekibimiz İstanbul'daki Vanlılara Van Fed'in seçimlerini sordu.
Gel.
Van Dernekler Federasyonu 6. olan Genel Kurulu toplandı. İstanbul Yenikapı'da yapılan genel kurula siyaset, sanat ve iş insanlarından birçok kişinin yanı sıra İstanbul'da yaşayan Vanlılar da katıldı. Van FED Başkanlığı'na ise Mehmet Fatih Yağız seçildi. İstanbul'da yaşayan Vanlılar Van FED seçimlerini VanGölü TV mikrofonlarına değerlendirdi. Bahçesaray İlim ve Kültür Dernek Başkanı Mehmet Tevfik Yavuz, kazananın Van halkı olacağını belirtti.
İki adayımız var. İnşallah ikisi için de hayırlı olur. Burada sonuçta kazanan Van halkı olacak, Van olacak. İstanbullular Van'da daha güçlü olacak. Omuz omuza, kol kola bu seçimi inşallah hayırlısıyla sonlandıracağız. Size de teşekkür ederim. Tam Van'da buraya geldim.
Buradan bir şey söylemek ister misin?
Bütün Bahçesaraylı hemşehrilerim selam söylemek istiyorum. Akrabalarıma selam söylemek istiyorum. Hepsini seviyoruz. Hepimiz biriz. Birliğimiz, dirliğimiz daim olsun inşallah. Allah huzurumuzu, birliğimizi bozmasın.
İş insanı Nevzat Çiftçi ise Van için çalışılması gerektiğini ifade etti.
Biz Van'ın normalinde gerçek demokrasi içerisinde bir seçim olmasını dileğiyle burada bulunuyoruz. Ve bu seçimin kazanıldıktan sonra hiçbir siyasi partinin güdümünde olmadan sadece Van halkına gereken ilgi alakaları göstermeleri özellikle ricamızdır yeni seçilen arkadaşa. Bu hizmet beklenen bir şeydir. Hizmet verirsen bu olur. Hizmet olursa bu olur. Hizmet olursa Van kazanır, Van gençliği kazanır. Özellikle Van'da iş adamlarına seslenişimdir. Yatırımlarınızı Van'da ilçelerinde yapsanız çok iyi olur. En azından gençlik orada heba olmadan geleceğini rahatlıkla görebilirler.
Arnavutköy Dernek Başkanı Tayyar Ceyhan da birlik ve beraberlik çağrısı yaptı.
Birlik beraberlik içerisinde yönetim olarak biz de yanında yönetimdeyiz inşallah. Birlik beraberlik ise Van'ımızı daha güzel günlere, daha güzel yerlere, daha güzel büyük yerlere götürmeyi düşünüyoruz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Biz Van için her şeye gecemizi, gündüzümüzü yok ederiz. Yeter ki Van'ımız birlik, beraberlik büyük olsun. Yeter ki Van'ımız bir yere gelsin. Yeter ki Van'ımız kazansın. Biz bunun amacımız, derdimiz de budur. Rabbim hayırlı etsin inşallah kongremizde. Rabbim kazalardan, belalardan korusun inşallah.